Hani bazı arkadaşlar diyor ya bu adamın dediğinin tam tersini yapın diye. Aslında ben bu videoda sizlere X R P Ripple'ın iki doları olacağını zaten söylemiştim. iki iki buçuk dolar olacağını söylemiştim. Şimdi yine o arkadaşlar diyecek ki ben demiştim demek için video yapıyorsun. Gelin şimdi işin özüne inelim. Diyorum ki sizlere hiçbir şey bilmiyorsanız X R P Ripple Engin Civanoğlu diye arattırdığınız zaman iki sene öncesinde yüklemiş olduğum X R P Ripple videoları burada mevcut. Ripple davayı kazanırsa beş yüz elli dolar. Bak hala da beş yüz elli doların arkasında değil yanındayım. Olacak. Ripple davasında mutlu son. Yani sona doğru yaklaşılıyor. iki yıl önce demişim. Bu videoların hepsinde şu cümleyi kullandım. Dedim ki Ripple davayı kazanırsa direkt on dolara çıkacak. Hatta bak bu videoda söyledim. Bu videoda dedim ki eğer Ripple davayı kazanırsa kazandığı an on dolara çıkacak dedim. Aşağıya inelim. Bakın şimdi. Burada hala Ripple videoları mevcut. Bu videolarda ben Ripple kazanırsa on dolar, kaybederse iki, iki buçuk dolara çıkacak dedim. Biraz daha aşağıya iniyoruz. Ripple X R P geliyor. Hedef iki dolar. Bu videoda dedim ki arkadaşlar Ripple eğer dava, bak özellikle bu videoyu izleyin. Ripple davayı kaybederse dava sonuçlandıktan iki ay sonra iki dolara ulaşacak dedim sizlere. iki dolar, iki buçuk dolar garanti derim sizlere. Şu an Ripple'ın fiyatına bakalım. Sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman on ikinci ayın yirmi yedisi saatlerimiz on dokuz yirmi bir. Ripple'ın fiyatı iki nokta on üç. iki buçuk dolara kadar üç dolara dayandı hatta. Görüyor musunuz? Ben bir şeyleri söylüyorsam mutlaka bildiğim şeyler vardır. Buradaki amaç şu. Ripple burada davayı kaybetsin kazansın sorun bu değil. Bak bu videoda ben bunu söyledim. Şu videoda ben bunu söyledim. Bak hedef iki dolar dedim ya. Bu videoyu izle. Bu videoyu izle. Dedim ki Ripple burada davayı kazansın kaybetsin sorun bu değil. Yeter ki dava Ripple'ın başından bir gitsin. Ondan sonra zaten kaybetse bile bu yükselecek dedim sizlere. Kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Ripple iki dolar. Ya hocam onu ben de tahmin ederdim diyenler olacak. Kardeşim o zaman sen tahmin et, biz seni dinleyelim. Madem o kadar iyi biliyorsun sen video yap da biz seni dinleyelim. Ripple biliyorsunuz yeni bir güncellemeye gidiyor. Bu güncellemeden sonra iki bin yirmi beş yıl sonunu bulmadan Ripple'ın fiyatı on doları geçecek. Bak bu videoyu da burada bırakıyorum. iki bin yirmi beş yıl sonunda ben sizlere bu videoyu bulup göstereceğim. Bakın ben bu videoda Ripple'ın iki bin yirmi beş yıl sonunda on dolar olacağını söylemiştim zaten diyeceğim. Benim fiyat analizlerim mutlaka çıkar. Hodri meydan derken boşuna söylemiyorum. Ama boş verin, siz yine de grafik analizine bakarak <laughs> iş yapmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.